هبي أنصار الهدى، عبي ركب الفدا، واطلبي ثأر الشهيد، واطلبي ثأر الشهيد.
Kıymetli muvahhidler, Allahu Teala'nın dinine hizmet etmek gibi bir şeref başka bir yerde bulamadık. Bu din, Allah'ın insanlığın kurtuluşu için gönderdiği aziz dindir. Herkesin bu dava için yapacağı, küçük de olsa muhakkak bir şey vardır. Yapmış olduğumuz davet çalışmalarında kullanmak üzere bazı teknik malzemelere ihtiyacımız vardır. Kamera, drone, gimbal, tripod, kamera ışıkları. Kim bir hayra aracılık ederse onu yapmış gibidir. Yapılacak olan davet çalışmalarında sizin de bir katkınız olsun. Küçük bile olsa ihlasla verdiğiniz sizin cennet vesileniz olabilir. Haydi Müslümanlar, hayra öncü olan kullardan olmak için yarışalım. Rabbimiz yaptığınız hayırları hayatınıza bereket olarak çevirsin. Bu davette senin de bir katkın olsun.